Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte EA FC 24'te yeni bir bölümle, aslında arkadaşlar önceki bölüm birkaç aylık, hani bayağı önce biraz fazla aksattım herhalde, bilmiyorum ama FC Mobile özleyenler için bir tane video çekeyim dedim. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzde, önceki bölümde neler yaptık hiç hatırlamıyorum ki. Sürekli paket paket açıyorduk. Bugün de paket açacağız. Ama nasıl paketler arkadaşlar? Şimdi bizim bir ulusal değer hediyesi diye bir şeyimiz varmış. Açıyorum, neymiş merak ettim. Team of the Year geldi biliyorsunuz. TOTY oluyor. Hadi bakalım. Yola gittik. Günün ilk animasyonu, ilk yolu diyebilirim. Özbekistan, Santrafor, Cagliari, Shomurodov. Shomurodov. Evet. Türk. Olsun. Yani Türk olduğu için olsun demedim. 89'larda bir gene olduğu için olsun dedim. Hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar, şu elimizdeki paraya bir bakın. Yani elimizdeki para diyorum. Cevhere bakın arkadaşlar. Cevhere. O kadar fazla cevherimiz var ki. Maşallah. <laughs> Güzel. Şimdi arkadaşlar, ben şöyle bir şey yapacağım. Önce şu etkinliklerdeki şeyleri toplamaya çalışalım. Etkinliklerde peki bir şey var mı? Onların hakkında da pek bir şey hatırlamıyorum. Ama böyle bir şeyler varmış. İşte gizemli transfer. İnşallah buradan iyi bir şeyler yapabiliriz. Bakalım neler çıkıyor arkadaşlar. Buradan paketlerimizi açıyoruz. 70-88 gen arası oyuncular veriyor. Tabii ki bunların hiçbiri değerli değil artık. Oo, birinci oyuncumuz Zakaria. Güzel. Acaba buradan bir ödül aldık mı? Bunlardan ödül almadık. Şimdi birinci oyuncumuz Zakaria. Diğer oyuncumuz Doku. Şimdi bizim ilk 11'imizde neler kötü? Bu arada 92 gen olduk. Bayağı üzerinden geçince, ben de oynayınca tabii yerimiz arttı. Sol kanat. Gerek yok aslında hiçbirine. Ama ben Jeremy Doku'yu çok seviyorum. O yüzden onu alacağım. Yani en iyi genç yeteneklerden biri bence. Doku'yu alıyorum abi. Belki bir yerde kullanırım. Zaten en sevdiğim gol sevinçlerini falan yapıyor. Golleri atıyor. Yani Premier Lig'deki en iyi takımlardan birinde zaten. En alınabilecek en güzel oyunculardan biri. Şimdi şöyle bir şey var. Burada ne veriyormuş? Bunlar ne? Allah Allah.
92'lik mi 91'lik mi? Bence ya 91'lik en iyi şey olabilir, ne dersiniz? Hem para da veriyor galiba. Neler veriyormuş? Gizemli oyuncu veriyormuş. 100.000 jeton veriyormuş. Ve iki tane de düdek veriyormuş. Burada ne veriyormuş? Bir tane düdek. Kesinlikle 91'lik bu paket daha iyi. Hadi arkadaşlar, ilk paketimizi açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim, ne geliyor? Allah'ım lütfen güzel bir şey gelsin. Hadi şöyle coşkulu olsun be. Ve yola gidiyoruz. Hadi bakayım. Norveç, Santrafor, Manchester City ve Haaland. Zaten bizde Haaland vardı ama olsun. Çok güzel oldu. Haaland. 26 milyon abim. Ben bunu nasıl satarım biliyor musun? Ben bunu böyle bal... Ya vallahi var ya, çok iyi oldu. Ben bunu iyi satarım arkadaşlar. Her neyse, şimdi devam edelim. Buradaki paketimizi açtık. Şimdi kış jokerlerinde bir şeylerimiz var mı? Hiç bilmiyorum. Hatırlamıyorum da. Ama olması lazım. Burayı oynamamışım bugün. Usta yolu. Hı. Evet. Al diyorum. 100 cevher. Güzel. Cevherlerimizi aldığımıza göre daha fazla cevherle daha iyi paketler açabiliriz. Devam edelim. Burada zaten 5 şey kalmış. Hiç gerek yok. Haftalık antrenman. Burada 80 ve 92 gen arası bir oyuncumuz varmış. Hadi bakayım, açıyorum. 3, 2, 1, bismillah. Hadi ne geliyor? Çok güzel. Yine yola gittik. Ekvador. Sol bek. Brighton. Neydi bu adamın adı? Estupiñán. Estupiñán. 83 gen. Olsun, 200 cevher daha geldi. Zaten galeride bir şey yok. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Baya gayet iyi gidiyoruz şimdilik. Baya iyi oyuncular çıktı. Her neyse. Kış jokerliğini bitirdik. Ulusal Derneği. Ben bunu hiç oynamadım zaten. Gördüğünüz üzere hoş geldiniz, hoş geldiniz diyor. Zaten burada oynamadığım için bir paket aslında hediye veriyormuş. Hediyelere bir bakayım. Varsa iyi bir hediye. Oradan bakarım. Bu neymiş kanka? Ulusal puan. Belki paket maket açtırır bize. Çok güzel. Devam edelim. Bu mantığı ne ki? Hiç hatırlamıyorum yani. Hiç. Çünkü girmedim. Hatırlamıyorum derken. Devam edelim. Çıkalım buradan. Sonraki paket açılımlarımıza da bakarız. Şimdi bizim bir yıldız biletimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar 54. tura kadar geldik ve şu anda hiçbiri açılmamış hani. Hiçbiri, bir tanesi bile açılmamış. Arkadaşlar bunları sizlerle birlikte açmaya başlayalım. Şimdi öncelikle ilk paketimiz 75 ve 85 gen arası. Hadi bakalım, açıyorum.
Ricardo Pereira. Şurada bir gizemli paketimiz var. Kış jokerleri bileti paketi. Buradan da 5000 jeton geldi. Tamamdır. Şu 69'luk oyuncuları falan açmıyorum. Bu paketimizi açalım. Oyuncu çıkıyordur belki. Yine çıkmadı. Yine 5000 jeton verdim. Onun dışında bakalım başka nerede paketimiz var. Bu paketi de açalım. Yine oyuncu çıkmadı. 85 gen arası bu sefer oyuncumuz. Açıyorum. Açtım. Bismillah. Yola da gitmedik. Fırat Tesi geldi. Olabilir. Hemen kendimizi üzmeye hiç gerek yok. Ki 40. 40 start. Good Durham. <laughs> Hayatımda gördüğüm en garip paket olabilirdi. Neyse, yanlışlıkla açtık zaten orayı da. 10.000 jeton geldi bu sefer. Şuradan 80-89. Hadi bismillah. Allah'ım lütfen iyi bir şey gelsin ya. Hadi ne geliyor? 81'lik Coates geldi. Abicim bu ne ya? Bu paketi açalım. Buradan bu sefer 15.000 geldi. Allah Allah. Burada zaten bir şeyler yok. Paketler zaten boş. Bu paketi de açalım. Oğlum oyuncu çıkmasını bekliyorum. Buradan hiç oyuncu çıkmıyor galiba. Tane arası bir oyuncu. Açıyorum. Bismillah. Ne geliyor? Allah'ım Pavlovic geldi ya. Bu ne ya? Allah'ım. Bitti arkadaşlar. Bu nasıl? İğrençti lan. Baya kötüydü bu arada. Neyse OG paketi. Evet. Tamamdır. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Kış jokerleri biletinden bence iyi bir şeyler gelmedi. Bayağı kötü geçti hatta. Şimdi takaslar. Bir takaslara gidelim. Takaslarda neler varmış? Alcaber maber diyor. Bunlara hiç gerek yok. Kış jokerleri diyor. Şaka bu var. Bu var. Potum totum evrensel derece oyuncusu bunlar da böyle. Şimdi bizim kulübümüzde kimler var abi? Nasıl? Gen durumu ne yani? Santraforumuz iyi. Sol kanadımız iyi diyebiliriz. Yani kalecimiz de iyi. Aslında stoperlere iyi birilerini falan alabiliriz. Stoper kimler olabilir mesela? Oradan takaslarda stoper birini görürsek abi direkt çekelim bence.
Kaleci var. Meo var. Stoper yok abi. Bu ne ya? Burada da yok. Potum. Burada santrafor var. Total da yok. Kış jokerlerinden aslında bir paket açabiliriz. Ulusal değerde. Satılamayan. Uzaklaştır, hızlı ekle desen. Yani şöyle bir Nesta mor falan. Gelir mi ki? Kimleri veriyoruz? Shomurodov. Bunlar da gidebilir. Açıyorum. Bismillah. Ne geliyor ya? Allah'ım lütfen. Lütfen bir stoper gelsin. Şöyle yüksek gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen ya. Yoksa takas yapmayacağım hadi. Yola gidiyoruz hadi. Stoper. Hollanda stoper. MOO ne ya? Neyse. Leipzig. Kim geliyor? Xavi Simons. Hiç umurumda değilsin dostum. Takastan çıkacağız demek ki. Bizde takasa yer yok kardeşim. Biz mağazadan şu elimize 48 binlik kocaman cevherleri harcayalım. Bunlar beleş mi la? What? Ha. Oğlum dedim bunlar beleş mi? Biraz şaşırdım. Neyse tamam. Öne çıkan. Şu 18 binlik paketi ben çok merak ediyorum açıkçası. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Şimdi bize ne veriyormuş? 90 ve 95 gen arası bir oyuncu. Ondan sonra 75 ve 95 gen arası bir oyuncu. 16 tane veriyormuş bundan. Temel oyuncu 16 tane yine 65 ve 74 gen ve 600 binde jeton veriyormuş. Yani kağıt üstünde bayağı güzel. Ama işte bakın 86 genlik oyuncu bile yani biraz düşük. Garanti ödül diyor ama ya. Bismillah diyorum. Açıyorum. Bir tane açacağım. Arkadaşlar içimden geldi valla. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi lütfen gelsin. Hadi lütfen. İspanya stoper. Stoper. 90'ın üstünde bir gen. 90 üstünde. 90 çarpıyor. Yani açmasak da olur muymuş? Olurmuş. Şimdi lig yani şimdilik. Arkadaşlar ne yapabiliriz başka? Ne öğrenebiliriz?
Yani kötü aslında bunların şeyi ya. Bayağı düşük şeyleri. Peki Division Rivals'ta benim açabileceğim paketler var mı? Var. Yani oldukça düşük zaten. Açıyorum arkadaşlar bundan bir tane. Hadi bakalım 1200'de Division Rivals açıyoruz, bismillah. Şampiyonlar Ligi'ne gittik. İtalya dedik. Sol bek dedik. Inter dedik. 90 üzeri. 85'lik Di Marco verdim. Aferin, ben ne yapayım, ne yapayım, nereme sokayım bunu? Ne yapayım ben Allah aşkına? Neyse, sıkıntı değil. Bunun aim şeyi nasılmış ona da bir bakalım. Yine aynı yani neredeyse. 6250 vereceğime 250 veririm, daha şey yaparım. Gerçi bu da aynı. Açıyorum arkadaşlar. 85'lik Ali verdi. Yola gittik. Hadi. İspanya. Sağ bek. Atletik Kulüp Bilbao. De Marcos. Yani bunları takaslarda kullansak da olabilir. Bilmiyorum ya. Evet, yine yola gidiyoruz. İkon. Amerika. Birleşik Devletleri MOO. Bu ne lan? 85'lik Clint Dempsey. Dempsey. Olsun. Bir paket daha geliyor. Evet, bundan hiçbir şey gelmedi. Olsun. 100.000. İyi, düdek verdi. Düdekler de bayağı pahalı aslında. 5 milyon, 5'er milyon. Tabii kim alır? Yes, yola gittik. Hadi. Geç Hindistan nedir abi ya? Chetri'yi nereye... Ne yapayım abi? Bak beni sinir etmeyin ya. Chetri'yi ne yapabilirim ki ben? Lütfen ama ya. Bitti zaten yani. Ne yapabilirim kardeşim ben bunu? Nereme yapayım? Ne yapayım? <laughs> Allah Allah.
Yani vallahi çok kritik. Ben şundan bir tane açmak istiyorum. En azından açtık diyelim. 85-95. Bismillah. Ne geliyor? Hadi Allah'ım lütfen. 95'lik şöyle. Abicim bu ne ya? Kolombiya, MDO, Şabap. 85'lik adam ne yapayım ben? Yapacak bir şey yok. Peki dur. Bazen FC EA Sports kafayı falan yiyor. Bakalım bunların şeyi neymiş. Tabii ki de değilmiş. Neyse. Devam edelim. Hadi be oğlum be. Şöyle iyi bir yıldız gelsin be. Hadi artık hadi. Oo. Artık paramızı da burada harcayacağız artık. Hadi bir umut. Brezilya. Sol orta saha. Atletico Madrid. 84 Samuel. Abi ben ne yapayım? Gerek karak. Ve artık bu da bizim son paketimiz. Bitti. Arkadaşlar 48.000 şeyi hemen bitirdik. Cevheri. Neyse. Görev falan da tamamladık. İyidir. İyidir. O kadar biriktirdiğimiz şeyi bitirdik. Yapacak bir şey yok yani. Tamam, 5 milyonumuz oldu. Şimdi pazara bir girelim. Çıkarttığımız oyunculardan satılabilenleri bir satalım mesela. 42 milyondan Haaland. Maşallah. İyiymiş. Çıkardığımız çoğu oyuncu satılmıyor. Satılabilenleri satacağım abicim ben. Ne kadar para o kadar kar yani. Direkt satıldı. Ali. Bay bay dostum.
Icardi. Icardi'yi satmayayım ya. Dursun oğlum adam. Ne suçu var? Al muvallat. Bu kardeşimizi de satalım. Görüşürüz dostum. Muslera. O Demarcos satılıyor. Muslera da satılıyor. Satmayacağım. Dursun. Frankowski. Adam Lewandowski'nin çakmasının çakması lan. Frankowski ne? Kaan Ayhan Dursun. Türk. Nuno Mendes. Yani yeter bu kadar satış bizim için yeterli. Şimdi kulübümüze bir girelim. Şuradan kimin genini yükseltelim? Bence kalecinin şeyini yükseltebiliriz. Derece yükselt. Derece yükselt. Yükseltiyorum kardeşim. Ne kadar şey varsa o kadar iyidir. Ne kadar yüksek genli bir kaleciniz varsa o kadar az gol yersiniz zaten. Yok, bu kadar da yeterlidir senin için. <clears throat> Her neyse. Şimdi burayı da geçtik. Nereye geldik? Derecelerini yükseltmiştik. Pazarda. Bir paralarımızın hepsini bir alalım. Tüm jetonları al. Şu arkadaşı bir satın. Tamamdır. Buradan da çıkalım. Görevlerden ne tamamladıysak. Oradan da bir şeyler puanlarımızın yettiği kadar bir şeyler alalım artık. Sonuçta biriktirmişiz yani. O kadar görev yapmışız. Tamam, burası da bitti. Takas. Takas da bize yer yok dedik ama yapacak bir şey yok kardeşim. Yine de yapabiliyoruz ya. Tapsoba'yı koy. Ama işte Marquinhos da aynı derdi. Hadi be. İyi bir geldi oyuncu gelsin ya. Allah'ım lütfen ya. Bismillahirrahmanirrahim. Çok umutluyum. Hadi çok umutluyum hadi. Hadi. Abi.
Bu ne ya? Alcaber geldi abi ya. Ben bu aslında Alcaber'i daha ucuza getirdik. Güzel. Yapacak bir şey yok. Kış jokerleri. Arkadaşlar Xhaka'yı alabiliyor muyuz? Bunlar tamam. Bu tamam. Bu tamam. 81 artı gen. Orta saha. Buradan iki oyuncu alsak aslında. Renk düşüklerden. Çüş. 88 artı dedik kanka. Max 88 yapacağım. Tamam. Ama bir dakika, bir geri gelelim. Şimdi bak, ben oradan Xhaka'yı almak istiyorum. Neymiş abi? Ne? 81 gen artı 2 oyuncu daha istiyor bizden. 81 gen artı. 81 yapalım. Bakın. Şuradan hemen 81 yapıyoruz. Arama diyoruz. Çok iyi. Musrati'den ver bana iki tane. Ondan sonra geri gelelim. Tamam, onları yaptık. 85 gen artı Bundesliga. Geri gel. Buradan da geri gel. 85 gen artı Bundesliga oyuncusu. Basit. Burayı 85 yapacağız. Dur lan. 85 Lig Bundesliga. Tamamdır abicim. Aynen. Yalnız bunlar da pahalıymış. Yapacak. Kaç taneydi? 5 taneydi galiba. Ver 5 tane bana. İnşallah gelir. Hah, geldi. Tüm oyuncularımızı alalım. Ben Xhaka'yı alacağım abi. Çünkü benim orta sahalarım 90-91'lerde falan. Kış jokerleri buradan 2 milyon daha veriyoruz üstüne. Ve artık yeni Xhaka. Abi bu adamın 91 genlik bir MO olması şaka mı ya? Vallahi. Abi şaka mı adam bu ya? <laughs> Tamam, kötü espri. Kusura bakmayın. Şimdi değiştir desek hanginiz daha iyi?
Sanki eşit gibisiniz. Tamam, geri gel. Değiştir de. O tamam. Ben Bellingham'ı değiştiriyorum. Onun yerine de Xhaka'yı koyuyorum. Sonra da bitiriyorum. Mükemmel. Kaç gen olduk? 90 92 geniz hala. Tamam, sıkıntı yok. Güzeldik arkadaşlar. Bayağı bir sürü paket açtık. 48.000 şey yedik. Elmas yedik. Cevher yedik. Transferler yaptık. Takas yaptık. Gen yükselttik. Oyuncularımızın genlerini yükselttik. Gayet iyi bir bölüm oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu videonun devamını gelmesiniz. Like atmayı unutmayın. Bye.